Selamünaleyküm kardeşlerim, yayınımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Rabbimden sağlık ve afiyet diliyorum hepinize. Kanalımıza lütfen abone olun. Görüşlerinizi bizlerle paylaşın değerli kardeşlerim. Yani Trabzonspor'la ilgili biz bir şeyler konuşuyoruz. Ama her fikir birbirinden daha kıymetli ve değerlidir. Yeter ki saygı çerçevesinde olsun. Eğer böyle olursa gerçekten fikirlerinizden bizler de yararlanmak isteriz. Öyle ya, kafamız meşgul, çok yoğun olabiliriz. Siz bizden farklı düşünüyor olabilirsiniz. Her fikir karşındaki insan dinlediği zaman sizi yeni bir düşünme, yeni bir yolda, yeni bir bakış açısıyla, yeni bir pencereden bakmaya teşvik eder. Onun için fikirlerinizi yorumlar kısmında lütfen iki cümleyle, üç cümleyle neyse paylaşın. İlgi ve alakanızı bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Trabzonspor'da transferle ilgili bitti, bitiyor, geldi, geliyor gibi ifadeler şu an itibariyle çok geçerli değil. Onu bir kez daha paylaşmak isterim sizinle. Ama Trabzonspor'un 15 Haziran'dan itibaren, ki daha önceki videolarımda yaklaşık 15 gündür transferler bitti, bitiyor şeklinde ulusal ve yerel medyada yazılıp çizilen şeyler var. Bunların doğru olmadığını, Trabzonspor'un şu anda bitti, bitiyor denecek bir transferinin olmadığını, İngilizlerin bile Onuachu için 15 Haziranları falan göreceğini sizlere söylemiştim. Aynı şey benim nezdimde geçerli. Ama olumlu bir haber almış durumdayım. Bir futbolcuyla ilgili onu sizlerle paylaşacağım. Hatta Trabzonspor'un başka bir kulüpten talipli olduğu bir yabancı oyuncu var ama bir de aynı kulüpten yerli bir oyuncuya da talip. Yani bir Fransız kulübünden iki oyuncuya birden talip olduğunu da sizlerle paylaşacağım. Öncelikli bilmeniz gereken şu, Trabzonspor para kasasına koyacak. Biliyorsunuz Bordo Mavili Kulübün yönetimi borsadan önemli miktarda, ciddi miktarda bir ekonomik girdi sağlayacak ve sermaye artışı sonrasında gelecek olan bu paranın da önümüzdeki hafta itibariyle Trabzonspor'un kasasına girmesini bekliyoruz. Bu para kasaya girdikten sonra, yani şu önümüzdeki bir haftalık süreç değil, ondan sonraki hafta pazartesinden itibaren transferler Trabzonspor'da gerçekleşme ihtimali yüksek. Bunu bir aydır size zaten Haziran'ın 13, 14, 15'lerinden sonra Trabzonspor'da ancak resmi ve somut gelişmeler olabilir diye söylemiştim. İş oraya doğru gidiyor. Şimdi hiç uzatmadan başlayalım. Trabzonspor'da Onuachu konusunda İngiliz kulübüyle rakamların çok yakın olduğunu söylemiştim. Ama biten bir şey yok. Onuachu transferinde Trabzonspor yaklaşık 5,5-6 milyon euro seviyelerinde, İngiliz kulübü ise 8 milyon euro seviyelerine kadar inmiş durumda. Ama böyle can alıcı son vuruşu yapacak çok yoğun bir görüşme bugüne kadar yapılmadı. Sanıyorum Trabzonspor bu konuda son bir görüşmeyle birlikte bu transferi dediğim tarihlerde, yani 12-13 Haziranlardan sonra bitirecek ve Onuachu belki ilk transferlerden birisi olur. Tabii bu arada 12, 13, 14, 15 Haziran tarihlerine kadar Onuachu'yla ilgili başka bir kulüp devreye girip İngilizlerle masaya oturmaz ya da bizim gibi çok ciddi rakamlar, çok ciddi boyutlarda bir teklif sunmaz ise bu söylediğim geçerli. Bu bir. İki, Trabzonspor Avusturya'nın Rapid Wien takımıyla prensip olarak anlaştı. Bir kez daha söylüyorum. Trabzonspor Avusturya'nın Rapid Wien takımıyla prensip olarak Mamadou Sangare konusunda prensip olarak anlaştı. Kulüpler bazında benim aldığım bilgi şu an için ödeme takvimi dışında hiçbir problem yok. Bonservis bedeli konusunda anlaşıldı. 6,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Mamadou Sangare için bize Rapid Wien'in evet dediği şeklinde bir bilgi almış bulunuyorum. Ama burada sorun şu. Oyuncu Mamadou Sangare Trabzonspor'a şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki bana iki tane daha Avrupa kulübünden ilgi var. Menajerimle görüştüler. Fakat tekliflerini henüz sunmadılar. Bakın. Yani menajerimle iki tane Avrupa'dan değişik kulüp Benimle ilgileniyor, beni transfer etmek istiyor. Fakat halen daha henüz resmi olarak bir teklif sunmadılar. Çünkü kulübümle görüşüp ondan sonra bana döneceklerdi. Bir süre daha onlardan gelecek teklif için bekleyip yapacakları teklifi görmek istiyor. Yani Sangare Türkiye'yi ya da Trabzonspor'a sıcak bakmıyorum demiyor. Avrupa'da ilgilenen iki kulüp var. Onların kendisinden birkaç gün daha zaman istediği ve menajeriyle detaylı görüştükten sonra ortaya çıkacak onların teklifi, işte oyuncuya yıllık 2 lira mı verirler, 3 lira mı verirler, 1 lira mı verirler? O teklifleri ve şartlarını görüp ondan sonra Trabzonspor'a bir dönüş yapacağını ve Trabzonspor'a eğer oradan beklediği teklifleri alamazsa çok sıcak baktığını da belirtelim. Ama öncelikli olarak bak, önceliği Avrupa demiyorum. Oyuncu Avrupa'dan gelecek iki teklifi de görmek, Trabzonspor'un teklifiyle birlikte 3 teklifi masaya yatıracağını söylüyor. Ama Trabzonspor dediğim gibi Avusturya'nın Rapid Wien kulübüyle bonservis bedeli konusunda prensip anlaşmasına varmış durumda. Bence Rapid Wien'le bu aşamaya kadar gelmek, yani bonservis konusunda anlaşmak çok çok mühim bir aşama kaydedilmiş olması manasına geliyor. Trabzonspor Albert Grønbæk, Danimarkalı, Fransa'nın Rennes takımının oyuncusu, 24 yaşındaki 10 numara pozisyonunda oynayan Albert Grønbæk konusunda da önemli çalışmalar, Rennes kulübüyle yoğun temaslarını sürdürüyor. Çok çok iyi bir oyuncu, çok çok kaliteli bir oyuncu. Gerçekten 10 numaranın hakkını verebilecek 24 yaşında bir oyuncu. Bu oyuncuyla ilgili olarak da Trabzonspor oyuncunun kendisiyle bir problemi yok. Prensipte evet gelirim şeklinde onayını, okeyini almış. Ancak Fransız kulübü Rennes'le görüşmeler devam ediyor. Tabi burada hemen akla işte Mendy ile bir takas mı görüşülüyor, yoksa parasal manada Trabzonspor onlara bir rakamda mı diretiyor? Bu konuda net bir açıklama ya da net bir bilgiye sahip değiliz. Bir bakmışsınız ki Mendy ile takas yapılmış.
Veya bir bakmışsınız ki hayır, böyle bir takas yok ama işte ne bileyim ben yani belli bir rakamda anlaşılarak para karşılığında. Eğer para karşılığında olmazsa da kiralık olarak, yani hem Mendy takası olmaz hem de bonservis bedeli üzerinde bir rakamsal anlaşma olmazsa bu sefer Trabzonspor'un bu oyuncuyu kiralama durumu söz konusu. Ama iki kulüp arasında çok ciddi görüşmeler var. Trabzonspor bu 3 tekliften yola çıkıyor. Mendy öncelik, takas olmadı. Bonservis bedeli üzerinde bonservisiyle alma konusunda görüşler. Eğer bonservis rakamlarında nihai bir sonuca ulaşılamaz ise bu sefer bari bir yıllığına kiralayalım oyuncuyu teklifi. Üçü de masada. Buradan Trabzonspor çok ciddi bir rakip çıkmazsa Danimarkalı oyuncu Albert Grønbæk'i kadrosuna katma ihtimali şimdilik şu ana kadarki gelişmelere göre yüksek gözüküyor. Buradan hemen geçelim. Çünkü kaleci konusuna geçelim. Neden? Çünkü biz aynı zamanda Fransa'nın Rennes takımından kaleci olarak da Kayserispor'un ve Ümit Milli Takım'ın eski kalecisi 22 yaşındaki Doğan Alemdar'ı da istiyoruz. Belki bilmiyorum, ilk kez biz seslendiriyor olabiliriz bunu. Bir kez daha söylüyorum. Biz sadece Albert Grønbæk'i değil, yani Danimarkalı 10 numarayı değil, Rennes takımından Albert Grønbæk'in dışında Türk kaleci Doğan Alemdar'ı, 22 yaşındaki eski Ümit Milli Takım kalecisi 1.92 boyundaki Doğan Alemdar'ı da istiyoruz. Doğan Rennes takımında çok ciddi bir sakatlık yaşadıktan sonra orada fazla forma şansı bulamadı. Ve ardından da Fransa 2. Ligine kiralık olarak Rennes kulübü tarafından verildi. Geçen sezon Fransa 2. Liginde 35 müsabakaya çıktı ve orada takır takır futbolunu oynadı. Yani yeni bir sakatlıkla, o ciddi sakatlığın ardından yeni bir sakatlıkla karşılaşmadı. Belki işte Trabzonspor Mendy artı para karşılığında Albert Grønbæk, Danimarkalı 10 numara artı Doğan Alemdar diyor. Onu da bilemiyorum ama Fransız Rennes kulübüyle çok ciddi şekilde bir pazarlık var iki futbolcu için. Trabzonspor'un kaleci konusunda yani bu Uğurcan Çakır gitse de kalsa da Trabzonspor bir ikinci kaleciyi ciddi olarak düşünüyor. Bu manada Trabzonspor'un Doğan Alemdar birinci sırasında, ikinci sıradaki isim Altay Bayındır, Manchester United'da biliyorsunuz eski Fenerbahçe'nin kalecisi. Trabzonspor'un yerli olarak üçüncü kaleci alternatifi düşündüğü üçüncü isim ise Ersin Destanoğlu, Beşiktaş'ın yedek kalecisi konumunda şu anda çok tecrübeli bir eldiven. Hiçbiri olmazsa Trabzonspor'un elinde henüz görüşme yapılmamış iki tane de yabancı alternatif durduğu. Ama kaleci konusunda bu üç kaleci sıralamasında Trabzonspor'un yerlileri mutlaka, yerlilerden birini mutlaka almak için yoğun bir görüşme içerisinde olduğunu ve hem Doğan Alemdar hem Altay Bayındır hem Ersin Destanoğlu'yla ilgili kulüpleriyle görüşmeler başlattığı, hangisinin şartlarının uyup uymayacağına baktıktan sonra ona göre kaleci transferini şekillendireceğini de sizlere aktarmış olalım. Evet, Trabzonspor'daki gelişmeler bu kadar değerli kardeşlerim. Şimdi içeriden gidecek olan futbolcular konusunda tabii ki harıl harıl çalışmalar var. Trabzonspor'un kadrosu çok şişkin. Özellikle bu kiralıkların da geri dönecek olmasıyla. Bu sebeple Trabzonspor'da gelecek oyuncular kadar gidecek oyuncular konusu da çok merak ediliyor. Ama bu noktada da Trabzonspor'un bazı oyuncular için onları bırakma adına, onları gönderme adına 2-3 tane daha kendi oyuncusuyla anlaşma noktasına kadar geldiği ve önümüzdeki hafta içerisinde Trabzonspor'da 2-3 belki de 4 oyuncunun da ayrılmasının açıklanabileceğini de ifade etmiş olayım. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.